Beslenmeyi konuşacağız. Tıbbi beslenme uzmanı Doktor Eyyüb Yılmaz. Konu canlı su. Hayatımıza biz bunu nasıl alabiliriz? Bedensel olarak insan üzerindeki bu atık yönetimi nedir? Suyun canlılığı nedir?
Dünyada canlılığıyla bilinen en güçlü su Hunzaların içtiği sudur. ORP değerleri -600, -700'lerdedir. Tabiatta alkali sular olarak 10.4 ile dünyadaki en ciddi su alkali su ile zemzem suyudur. Dünyada enerjisel olarak en güçlü su Venezuela'daki şelaledeki sudur. 40 bin kat güçlü su bulunmuştur Venezuela'da.
Oraya gitmek lazım hocam o zaman.
Hayır, gitmene gerek yok. Venezuela'daki o yüksek enerjili suya ihtiyacın da yok.
Hı hı.
Senin 4000 kat, 3000 kat bir enerjili suyu içiyor olman zaten bedeninde sürekli evinde çalışan bir temizlikçiyi bulundurmak gibi bir gerçeği verir sana.
Hı hı.
Senin zemzem suyunu daima içip oradan bir çeşme boruyla içecek kadar güçlü pH'de 9,5 olan bir iyonizer temini mümkündür.
Hı hı.
Bu Japon menşeli, yüksek kaliteli, ömürlük bir cihazdır.
Hı hı.
Yani bir kere alırsınız ama ömür boyu kullanabilirsiniz. Gerçi ben 12 yıldır içiyorum.
Hı hı.
Daha önce başka menşeli ürünler kullandım. Kullandığım ürünleri 2 senede bir, 3 senede bir, 2 senede bir, 3 senede bir bozulurlardı.
Hı hı. Hı hı.
Ama Japon menşeli ürünler böyle değildir. Japon menşeli ürünlerde bir kat böyle Japon Sağlık Bakanlığı'nın biraz bu konudaki ciddiyeti ön plana çıkmıştır.
Hı hı.
Çünkü siz kullandığınız platini 5 mikron kalınlığındaki bir platin ile döşeme şartı koyar ama bir başka ülkedeki Sağlık Bakanlığı 1 mikronu da kabul eder.
Kanıtlanmış. Hı hı. Hı hı.
Japonya kabul etmez. Almanya gibi bir ülkede düşünün. Alman gibi bir marka ki bunu bizim bir hekim arkadaşımız kullandı.
Hı hı.
Ve zavallı sineklik ızgara tarzı bir platin kullanıldığını ancak bir toksik bir tablo yaşadıktan sonra fark edebildiler.
Hı hı.
Yani nitekim cihazın içini açıp merak ettiler yani ne oluyor diye.
Hı hı. Hı hı.
Ve onun fotoğrafını çekip bizimle paylaştı. Sineklik ızgara tarzı bir platin kullanmış. Oysa Japon menşeli bir marka külçe altın olarak kullanır. Yani asla delikli olmaz.
Yapılan anladım.
Dolayısıyla çatlama riski yok.